Ve MHP grup toplantısının ardından yine bugün CHP grup toplantısında Genel Başkan Özgür Özel MHP Genel Başkanı ile yaptığı bu 45 dakika süren görüşmeye ilişkin konuştu. Özel Bahçeli ile gayet olumlu ve verimli bir görüşme gerçekleştirdik dedi. Cumhurbaşkanlığı adaylığı tartışması ile ilgili de konuştu Özel. Günü gelince CHP'nin bir adayı olacak. Kendi adaylığımı dayatmayacağım ifadelerini kullandı.
Sayın Bahçeli ile yaptığımız görüşmeden sonra Sayın Bahçeli büyük bir nezaketle bana açıklama yapabilirsiniz dediği halde ben kendisini orada grubunun kapısının önünde ayakta bekleterek bir açıklama yapmayı doğru bulmadım. Sayın Bahçeli ile seçim sonuçlarını samimiyetle değerlendirdiğimiz, kendisinin değerlendirmelerini memnuniyetle dinlediğimiz, tebriklerini kabul ettiğimiz ve bundan sonraki sürece dahil olarak da son derece yapıcı bir şekilde bu değerlendirmeleri gerçekleştirdiğimizi paylaşabilirim. Dış politikada Filistin, Kıbrıs konusu başta olmak üzere Türkiye'nin tüm dış politikasını hangi gözle gördüğümüzü kendisiyle paylaşma, Cumhuriyet Halk Partisi'nin burada bir ana muhalefet partisi olduğunu, milletimiz yapılacak ilk seçimlerde başka bir görev verene kadar ana muhalefet partisi olduğumuzu, ancak yurt dışında Türkiye'nin partisi olduğumuzun altını bir kez daha çizdim. 10 bin liralık emekli maaşıyla geçinmenin imkansızlığı noktasında görüşlerimizi ifade ettik. Asgari ücretin eridiğini, Temmuz ayında zam yapılmamasının yaratacağı sıkıntıyı, günü gelince Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir adayı olacak. Bu seçim başarısı nasıl geldiyse öyle belirlenecektir. Kimsenin şüphesi olmaz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı olarak kendi adaylığımı dayatmak, Cumhuriyet Halk Partisi'nin tarihi bir fırsatı kaçırmasını sağlamak, Cumhuriyet Halk Partisi'nin birilerinin tükenmekte olan iktidarına tekrar fırsat vermek gibi bir hata yapmayacağımdan herkes emin olsun.